Bak anne,
Aa, Türkçe versiyonu.
Karabaş. Nereye gidiyor?
Sanırım bir şeyin kokusunu aldı.
Canavar mı yoksa?
Sen, karanlıktaki, hepinizin orada olduğunu biliyorum.
Hepinizin Türk olduğunu biliyorum.
Neden buraya geldiniz?
Açız.
Adınıza üzüldüm ama size burada yiyecek yok.
Biz koyun için geldik.
Oradaki koyunların hepsi sahibime ait ve o koyunları da ben koruyorum.
Biz çok fazlayız. Sen ise tek başınasın.
Kaç kişi?
15.
Daha az.
10.
Belki.
Yeterince fazlayız. Seni öldürebiliriz.
Yapabilirsiniz. Ama sana sözüm olsun aranızdan birini alırım. Aç karnını doyurmak için aranızdan birini feda mı edeceksin? Eğer öyleyse hemen onu seçip yiyebilirsiniz.
Chad.
Biz senden daha hızlıyız.
Olabilir.
O zaman ayrılırız. Tüm sürüyü iki taraflı saldırıdan koruyamazsın.
Ha, benden hızlı olabilirsiniz. Ama ölü bir koyunu sürüklerken değil. Ormana varamadan sizi yakalarım. Gürültü çıkartıp sahibimi uyandırırım. Tüfeğini alıp gelir. Sonuçta mermiden hızlı değilsiniz.
Açız.
<laughs>
Cidden üzgünüm ama sizin için burada yiyecek yok. Şimdi havlamak üzereyim. Kısacası ya gidin ya da yapmanız gerekeni yapın.
Karabaş! Ormandaki bir canavar mıydı?
Hayır, canavar değil. Sadece birkaç zararsız haşere. Hadi git uyu.